Herkese merhabalar. Muayenelerimiz esnasında pek çok kişinin e, yemeklerden hemen sonra hazımsızlık, şişkinlik, gaz problemi yaşadığını sıklıkla görmekteyiz, sıklıkla tecrübe etmekteyiz. Fonksiyonel tıp bakış açısıyla değerlendirdiğimizde de bu hazımsızlık, şişkinlik öyküsü ne sıklıkla oluyor, yemekten ne kadar süre sonra oluyor, şiddeti nasıl oluyor şeklinde e, altta yatan kök sebebi bulmaya çalışıyoruz. Çünkü e, şişkinliğin geçmesini sağlamak değil, şişkinliğin oluşmasını engellemeyi hedefliyoruz tedavilerimizde. Örneğin e, yemeklerden hemen sonra hazımsızlık, şişkinlik öyküsü yaşanıyorsa orada mide asidi eksikliği düşünülebilir. Ya da yemekten birkaç saat sonrasında e, bu şişkinlikler yaşanıyorsa orada işte sindirim enzimi eksikliği düşünülebilir. Ya da e, mikrobesin eksikliği, çinko eksikliği düşünülebilir gibi. E, burada doğru soruları sorarak şişkinlik neden oluşuyor, hazımsızlık neden oluşuyor ve bunun çözümü nedir şeklinde tedavi planlanması gerekiyor. Bunun için de kişinin e, bütüncül olarak değerlendirilmesi, e, diyetinin düzenlenmesi, yaşam şeklinin, e, yeme davranışlarının düzeltilmesi gerekiyor. Yani bireysel bir tedavi uygulanması gerekiyor. Fonksiyonel tıp yaklaşımıyla biz bu nedeni bilinmeyen gaz şişkinlik öykülerini iyileştirmeyi de hedeflemekteyiz.